Eski Mısır mitolojisinin en gizemli figürlerinden biri olan Çakal Başlı Tanrı Anubis, ölülerin dünyasında ruhlara rehberlik eden kadim bir koruyucudur. Mumyalama sanatının mucidi olarak kabul edilen bu tanrı, bedenlerin çürümesini engelleyerek ruhun öteki alemdeki yolculuğunu güvence altına alır. Siyah rengiyle tasvir edilmesi, ölümü değil, Nil Nehri'nin bıraktığı bereketli siyah toprağı ve dolayısıyla yeniden doğuşu simgeler. Mezarlıkların ve nekropollerin sessiz bekçisi olan Anubis, kutsal alanları saygısızlardan koruyarak ölülerin huzur içinde uyumasını sağlar. Ölümden sonraki yargılama sürecinde Anubis, hakikat salonunda kurulan adaletin terazisinin başında durarak en kritik görevi üstlenir. Ölen kişinin kalbi terazinin bir kefesine, adalet ve doğruluk tanrıçası Maat'ın deve kuşu tüyü ise diğer kefesine büyük bir titizlikle yerleştirilir. Eğer kalp işlenen günahlar yüzünden tüyden daha ağır gelirse, korkunç canavar Ammit tarafından yutulur ve o ruh ebediyen yok olur. Ancak kalp tüy kadar hafif ve temiz çıkarsa, Anubis o ruhu Osiris'in huzuruna çıkararak ona sonsuz yaşamın kapılarını ardına kadar açar.